iki bin yedi yılından itibaren lojistik müdürü olarak Eker Süt Ürünleri'nde görev yapmaktayım. Eker Süt Ürünleri süt sektöründe sektörün öncü firmalarından olup yüz yirmi dönümlük arazi içinde otuz dokuz bin metrekare kapalı alanda üretim yapıyoruz. Dünya standartlarındaki yenilikçi üretim tesisimizde yıllık üç yüz bin ton süt işleme kapasitesi ile hizmet veriyoruz. Geniş bir ürün ailemiz var. Ayranlar, yoğurtlar, sütler, tatlı çeşitleri gibi sevilen lezzetlerimizin yanı sıra beyaz peynir, kaşar peyniri ve tereyağı da üretiyoruz. Toplam üretimimizin yüzde ellisi ayran, yüzde otuz beşi yoğurt, yüzde on beşi diğer ürün ailesi oluşturmaktadır. HASEL ile iki bin yedi yılından itibaren devam eden bir işbirliğimiz var. HASEL ile çalışmaya başlamamızın temel nedeni piyasadaki güvenilirliği ve özellikle de ekipmanlarındaki iş sağlığı ve güvenliği bakımından bulunan yardımcı ekipmanlar sayesinde de bizlere işletmemizde yardımcı olduğunu düşündüğümüz için çalışmaya karar verdik.
iki bin on iki yılında Eker Süt Ürünlerine başladım. Linde markasını burada tanıdık. Memnuniyetimiz gayet iyi. on bir yıldan beri kullanıyoruz. Güvenlik konusunda, sürüş, konfor, rafta çalışma konusunda. Zaten bizim burada en önemli prensibimiz güvenlik, bir de konfor. Bu zamana kadar hiçbir sorunumuz, bir sıkıntımız olmadı Linde ile. Çalışma bakımımız var, iş güvenliği. Yani siz hata yapsanız bile o hata yapmıyor yani. Her türlü yere girip çıkma imkanı sağlıyor. Tur üç yüz altmış olarak dönebiliyor. Direksiyonumuz zaten ona keza hassas. Yani bu zamana kadar hiçbir problem yaşamadık. Çalışmamız iyi. Biz gayet memnunuz.
Bursa Bölge Müdürü olarak görev yapıyorum. Eker firması kendi sektöründe önde gelen gıda firmalarından bir tanesi. İlişkilerimiz yaklaşık on beş senedir devam ediyor. Makine parkı bu seneki siparişleriyle beraber yüz kırk dört adedi bulacak. Bunun bir kısmı Merkez Kemalpaşa işletmesi olmak üzere diğerleri dağıtım depolarında tüm Türkiye'ye dağılmış vaziyette.
Sektörün öncü firmalarından olan Eker'le işbirliğimiz iki bin yedi yılında altı makineyle başlamış durumdadır. iki bin yirmi üç yılına geldiğimizde toplamda yüz kırk dört makineye ulaşmış durumdayız. Eker Süt Ürünleri'nin başta fabrika ve dışarıda bulunan kırk beş tane deposuna HASEL İstif Makinaları olarak on dört noktada bulunan bölge müdürlüğümüz ve şubeler üzerinden profesyonel anlamda servis, yedek parça, satış ve kiralama hizmeti vermekteyiz. Bundan sonraki süreçte de işbirliğimizin devamı için elimizden gelen gayreti göstereceğiz.
HASEL bizim için özellikle bu bölgede tedarik ve siparişlerimizin zamanında karşılanabilmesi, sonrasında da ekipmanlarımızın bakımı ve periyodik kontrolleri açısından da bize bir öncelik sağladı. Bu öncelik sayesinde de biz diğer rakiplerimizden fabrika içimizde, iç lojistikte ve yükleme ekipmanları ve bölgelerde de bir avantaj sağlamış olduk.
HASEL Eker için neden önemli? Özellikle bu pandemi süreci boyunca bizi yedek parça olarak hiçbir şekilde aksaklıkla uğratmadığından dolayı her zaman her daim yedi yirmi dört ulaşabilirliği veyahut bir yedek makine veyahut hani her türlü satış desteğini bize sağlaması, başımız sıkışsa kiralama yönünden de bize destek olması. O yüzden biz Hasel'le çalışmaktan son derece memnunuz. HASEL iyi ki var.
En büyük güvenilirliği de bizim için çok sık arıza vermemesi, uzun süre kullanabilmemiz. Çünkü bizim ekipmanlarımızın yedeği yok. yedi gün yirmi dört saat kullanmak zorundayız. Böyle durumlarda da bozulan veya kullanılmayan her ekipman bizim için bir iş kaybı, iş gücü kaybı oluyor. Bu bizim için çok önemli. Böyle durumlarda bizler bir şekilde servis desteği olarak Hasel'den devamlı yedi gün yirmi dört saat bayram, diğer resmi tatillerde de servis hizmeti aldığımız için de biz Linde ile büyümeye ve diğer ikinci bir firmayı işletmemize sokmamaya karar verdik.